Herkese merhabalar. 10 gün aradan sonra tekrardan videoma hoş geldiniz. Bu süreçte sizlerle olamadığım için çok üzgünüm fakat yine her zaman olduğu gibi verilerin güncellenmesini, sayısal modellerin mutabakat sağlamasını bekledim. Tabii bu süreçte 3 adet canlı yayınımız oldu. Bu canlı yayınları 3 günde bir tekrarlamaya çalışacağım. Canlı yayınları takip etmek için kanalımızın topluluk kısmında sizlere paylaşıyorum zaten. Ayrıca Instagram hesabımın bağlantısını da aşağıya koydum. Oradan da beni takip edip canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bu videoda an itibariyle ülkemize giriş yapan soğuk hava dalgasını ve 25 Aralık'tan sonra beklenen soğuk hava dalgasını detaylarını sizlerle beraber inceleyeceğiz. İyi seyirler. 20 Aralık'ta yani bugün soğukların ülkemize nüfuz ettiği ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada açık mavilikler var. Bu açık mavilikler kıyılar için karla karışık yağmur referans değerlerine sahip. Yani kıyılar için kuru kar ya da yoğun kar yağışı adına bu renkleri beklemek mümkün değil. Daha da koyu renkler lazım. Burada açık mavilikler hatta parça parça ayırmış. O nedenle çok şiddetli bir soğuk hava dalgasına an itibariyle maruz kalmıyoruz. Zaten burada özellikle Marmara ve Orta Karadeniz bölgesinin soğuktan etkilendiği görülüyor. Özellikle kıyılarda Karadeniz ve Marmara adına açık mavilikler var. Kıyılar için kar konusunda yeterli olmasa da sıcaklıklarımız bu bölgelerimizde 5-6 derece bandına düşecektir. Soğuma özellikle Marmara ve Batı Orta Karadeniz kıyılarında diğer bölgelere nazaran kısmen daha güçlü olduğu için bu bölgelerde sıcaklık 3-4 dereceye kadar düşebilir. Keza bu sıcaklığın iç kesimlerde de eksili değerlere düşme ihtimali epey fazla. Yani soğuk bir gün bizi bekliyor. Yağmura baktığımızda yağış Karadeniz kıyılarından çekilerek iç kesimlere hapsolduğuna şahit oluyoruz. Bu tarihte yani an itibariyle kar Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerinde hafif şiddette etkili olabilir arkadaşlar. Trabzon ve Rize'nin yükseklerinde ortalama 10 santim kar birikintisi bekliyorum. Keza yine Erzincan, Sivas ve Kayseri hattında da orta şiddetli kar yağışları etkili olacaktır. Zaten haritada da görüyorsun. Yağışlar Konya civarında akşam saatlerine doğru çok şiddetli olabilir. 21 Aralık tarihine kadar Konya'nın batısında 10-15 santimlik kar birikintileri bekliyorum. Özellikle Antalya'nın iç kesimlerinde, Toroslar'da, Kayseri, Konya, Sivas hattında kar yağışları orta şiddette etkili olacaktır. Yani bu sistemin soğuk hava dalgasının en fazla etkili olacağı iller bunlar. 21 Aralık tarihine geldiğimizde soğuk hava dalgasının etkisinin kaybolduğunu görüyorsunuz. Bakın maviliklerden eser kalmamış, sarı ve yeşillikler hakim. Bu soğuma Türkiye'de etkili olması bekleniyor. Yani Türkiye'de 21-22 Aralık tarihlerine kadar etkili olması olası, ondan sonra soğuk hava dalgası etkisini kaybedecek. Azerbaycan'da ise soğuk hava dalgası beklenmiyor. Bu tarihten sonra 26 Aralık tarihine kadar sıcaklıkların batı bölgelerde tekrardan yükselerek dinamik yüksek basıncın seyrine girmesi bekleniyor. Bakın burada kırmızılıklar var zaten. Sıcaklıklar gündüz 15 derecenin üstüne çıkabilir. Bu da bizim yağışsız ve kurak havalara girdiğimizin en büyük işareti 26 Aralık tarihine kadar. Yani yağışlarda da azalma olacak. Atmosfer 5 günlük bir dinlenmeye giriyor her zamanki gibi. Video başında size 26-27 Aralık'tan sonra bir soğuk hava dalgası ihtimalinden bahsetmiştim. Peki o soğuk hava dalgası ihtimali ne diyor? Gelin şimdi onu inceleyelim. Haritada gördüğünüz üzere Avrupa sıcak tarafta kalırken Bize devasa soğuklar iniş yapmış. Burada da Türkiye var. Azerbaycan'a da keza o soğuklar iniyor. Yani 27 Aralık'tan sonra bir soğuk hava dalgası ihtimali var. Mevsimine göre şiddetli soğuk hava sınıfına dahil edeceğim bu atağın gelme olasılığı %35-%40 civarında. Size Aralık ayında Sibirya termik yüksek basıncının etkili olacağını söylemiştim önceki videolarda. Aynen öyle oldu ve Sibirya termik yüksek basıncı rekor kırdı. Lakin bu durumdan biz faydalanamadık. Atmosfer kaotik olduğu için bazen işler istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Önümüzdeki süreçte Sibirya termik yüksek basıncının etkisini kaybedeceğini ve yerini kutup girdabına bırakacağını düşünüyorum. Ay sonu gelme ihtimali olan soğukların kaynağı ise kutuplar olabilir. Yani bu süreçte Sibirya'dan soğuk hava atağı beklemek afaki olacak. Zaten bu durumun kutup girdabı rüzgarlarına baktığımızda daha net ortaya çıktığı anlaşılıyor. Bakın arkadaşlar, burada kutup rüzgarları çok güçlü. Özellikle yukarı doğru bir ivmelenmesi var. Rüzgarlar ay sonunda 55 metre bölü saniyeyi bulmuş. Bu gerçekten ciddi bir değer. Yani sirkülasyon güçlü olacak. Kutup girdabı aktifleşecek ve kutup soğukları canlanacak. Sibirya'da güç kaybetmiş olduğu için olası bir soğuk hava dalgası ihtimalinde dalganın yönü batı doğu yönlü olabilir. Yani biliyorsunuz Sibirya termik yüksek basıncı doğudan batıya doğru gider. Kutup girdabında kutup soğukları gelince batıdan doğuya doğru şöyle bir hat çizer. Bu esnada da Marmara ve Karadeniz kıyıları daha şanslı olur. Çünkü soğuma batı doğu ilerler. Avrupa'ya soğuk hava dalgası ihtimali düşer. Isı akışlarına bakalım. Yani bildiğiniz kutup girdabını ısıtan etmenler, dalga akışları. Eddy ısı akışları denir buna arkadaşlar. Bakın azalma mevcut. Tam da bize soğuk hava dalgasının geldiği tarihte bir çizgi çektim. Burada azalma nötr hatta negatife doğru inmiş. Zaten kutup girdabı güçlü diyordu. Yani bu haritayla az önce gösterdiğim kutup girdabı haritası arasında çok ciddi bir korelasyon, yani bağlantı var. Yani diğer bir ifadeyle kutup girdabını güçlenmesine engel olacak bir faktör yok. Isı akışları çok düşük. Bu haritada da kuzey yarımküre stratosfer hava sıcaklıklarını vermiş arkadaşlar. Bakın mavilikleri görüyor musunuz? Çift taraftan da ısınma var ama bu ısınma çok şiddetli değil. Hem sirkülasyonumuz güçlü. Yukarıda 50 metre 60 metre bölü saniye arasında yazıyor. Hem de stratosfer soğuklarımız güçlü. Yani bu anlamda kutup girdabı artık güçlü diyebiliriz. Bu da demek oluyor ki ay sonu soğuk hava dalgası kutup kökenli olacak ve batı doğu yönlü hareket etmiş olacak. Sirkülasyon sürekli güçlendiği için bu soğuk hava dalgasının hızını alamayıp Asya'ya doğru gitme ihtimali, kaçma ihtimali de epey yüksek. Bu ihtimali ben %60 olarak sizlere söyleyebilirim. Yani sirkülasyon çok ciddi. 55-60 metre bölü saniye bulmuş. Soğuk hava dalgasının esamesini bile göremeyebiliriz. Bu da sayısal modellerin bize ne diyeceğini bağlı. Zaten beraber bu videolarda sizlerle takip etmeyi planlıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şu anda soğuk hava dalgası 27 Aralık'tan sonra sayısal modellerde mevcut. Bakalım gelecek mi? Kendinize iyi bakın.